Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca, sizlere 2020 yılının son gününden sesleniyorum. 31 Aralık 2020 Perşembe günündeyiz. Evet arkadaşlar, bu 2020 yılı çok çalkantılı bir yıl oldu. Türkiye'de ve dünyada etkisini gösteren pandemi salgını altında geçmiş oldu. Hayatımızda çok farklı şeyler girdi. Zoom girdi, uzaktan eğitim, EBA girdi. Sonra evde daha fazla vakit geçirdik. Kimileri Netflix'le tanıştı. Böyle zor bir yıldı. 2020 yılı 366 gün olarak yaşandı. Bugünle beraber 366. günü yaşıyoruz. Çünkü 2020 yılı artık yıl. Biliyorsunuz bir yıl 365 gün 6 saat ve her 4 yılda bir bu artı bir gün olarak bize geliyor. Yarın da 2021 yılına gireceğiz. Yani bu 2020 yılı için son videom olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bu yıl kanalım 11.700 saat izlenme aldı. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki kanalıma abone oldunuz. Bu yıl 2020 yılı içerisinde kanalıma 3400 yeni abone gelmiş oldu. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet arkadaşlar, Haziran ayında kanalım reklamlara açıldı. Bu benim için güzel bir haber olmuş oldu. Ve ben Ekim ayından itibaren çekilişlere başladım. Sizlere kitap tanıtımları yapıyorum ve çekiliş düzenleyip gönderiyorum. Yani YouTube kazancımı sizlere yönlendirmiş oluyorum. Çünkü bunların kargo ücreti olsun. Ancak kafa kafaya denk geliyor, hatta geçiyor gibi. Ve bu hafta, geçtiğimiz hafta para göndereceğim. 50 TL göndereceğim şifreyi çözenlere. Bu sefer hani şifre yorumlara açıktı. Orada birbirinizin cevaplarını görebildiniz. Bir dahaki sefere yorumları kapatacağım ve şifreyi mail yoluyla isteyeceğim. Yani bu şekilde içeriklerim devam edecek 2021 yılında da sizlere her ne kadar çok yoğun bir programım olsa da sizlere içerik üretmeye çalışacağım. Çekilişlerim devam edecek. Şifreli bulmacalar, yayın incelemeleri olacak. Belki deneme çekilişleri gelecek. AYT kitapları çekilişleri gelecek. Bu şekilde devam etmeyi planlıyorum, istiyorum. Matematikle ilgili karşıma çıkan böyle enteresan sorular, güzel şeyler, bunları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar.
2021 yılında herkese sağlık, mutluluk, esenlik diliyorum. Üniversite sınavı adaylarına başarılar diliyorum. LGS sınavı adaylarına başarılar diliyorum. Umarım 2021 yılı 2020 yılından çok çok daha güzel bir yıl olur bizler için. Ülkemizde bu geçtiğimiz sıkıntılı günlerden kurtulur. Ekonomik olarak rahatlarız. Daha rahat dışarıya çıkabildiğimiz, birbirimizle rahatlıkla sarılıp kucaklaşabildiğimiz o güzel günlere tekrardan geri döneriz. Evet, sağlıcakla kalın. 2021'de yani seneye görüşmek üzere. Bu espriyi de yaptım. Seneye görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.